Güzel bak, tek de Royal geldi ya. Mükemmel kankam. Hadi bize bir güzellik yap buradan. Bir tane bıçak olur. Print Stream olur. Kaç para bu? Onları sikim dört yüz dolar. dört yüz dolar. On. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tekrardan neredeyim? Casehug'tayım. bin dolarlık güzel güzel bakiyemiz var. Bunu katlamaya geldik sizlerle birlikte. Ama ve lakin öncelikle eğer sizler de burada benim gibi takılıp kasa açmak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Açıklamadaki linkten tıklayıp siteye giriyorsun. Ardından şuradaki yeşil kısma tıkladığında yapacağın yöntemi seçiyorsun. Diyelim ki kartına, kurtuna, kriptosuna, hatta C S skinlerine bile ödeme yapabiliyorsun kanka. Ama tek yapman gereken ne? Ödeme yaparken buradaki promosyon bölümüne X R kodunu girmek ve bunu yaptığında her kullanımında yüzde yirmi bonus artı ilk defa kullandığında bir dolar ücretsiz bir bakiye kazanacaksın. Ayrıca de Discord'daki çekilişleri zaten biliyorsun. Şimdi kankam güzelce bin dolarımızı katlamaya geçelim bakalım. Elmaslarımız da güzel birikmiş. bir milyon falan olur herhalde bugün elmasımız. Şöyle print stream'imiz var. Print stream'e şöyle ben bir beşte açılış yapmak istiyorum. Şuradan bir tane royal gelirse çok tatlı olur bu arada. Bir tane royal bekliyorum. Güzel. Bak tek de royal geldi ya. Mükemmel kankam. Hadi bize bir güzellik yap buradan. Bir tane bıçak olur. Print stream olur. Kaç para bu? Onları satayım dört yüz dolar. dört yüz dolar. Oğlum ilk kasadan hiç beklemiyordum. Oğlum şansına bak. Bunun aralığı kaç? En pahalı item'ı çektim kasadaki. Bak bıçaktan bile pahalı. Kasadaki en pahalı item'ı tekte çektim. Ticket aralığı doksan dokuz bin sekiz yüz altmış üç ticket kanka. Manyak bir şey. Bugün ticket'ımız yüksek demek ki. Tamam mı? A W P kalsın. A W P harici diğerlerini satalım. A W P'miz kalsın. Envanterimde dursun kanka. Çok güzel geldi bu arada. Verdiği için kasayı salabilirim ama salmayacağım. Biraz da oynamak istiyorum. Umarım tekrardan güzel bir drop çıkartabiliriz. Ice Cold geldi. Gene tatlı bir skin bu arada. Gene sevdiğimiz bir skin. Ice Cold'un da gelmesi çok güzel oldu oğlum ama tek de o Print Stream geldi ya. Ben daha bir şey bilmiyorum ya. Vallahi çok güzel oldu videonun başlangıcı ya. Bir Royal daha geldi. Bir Royal'den daha bir tane Print Stream, bir tane daha Print Stream verir misin lan? Bak bak bugün ticket'ımız yüksek. Güzel gene bir Print Stream. Gene yüz yirmi üç, gene pahalı bir Print Stream. Çok iyi kanka şu an. Şu an gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Bir Royal daha mı gelir acaba? Yok. Ice Cold atıyor çoğunlukla genelde ama satacağım bundan sonra şey aldık verdiklerini kasanın. Güzel bir şey vermez. Tabi derken bir Royal'le bir Fever Dream daha geliyor. Kanka buradan bir Print Stream daha verir misin? on Print Stream kasası on beş dolar bir kasa bu arada, haberiniz olsun. Bak seksen beş daha atıyor oğlum, ne oluyor? Bak yüz, yüz verdi mesela, ben kaçı açıyorum bunu? yetmiş beşi açıyorum kanka. Geçen dört yüz verdi ilk açılışta. yetmiş beşe dört yüz dolar. Ben mükemmel bir şey yani kanka. Daha bir şey demeye gerek yok onun üstüne. Bir Royal daha geliyor. Oğlum ne oluyor? Royal'e doyduk lan. Royal'e doyduk lan. Temeko geldi bu sefer. Bu da elli dört dolar falan. Gene kar bu arada. yetmiş beşe açmıştık. Gene kar. Çok ilerliyoruz. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor kankam. Bugünün videosunu güzel kapatmak için. Wow, ne oldu lan? Pahalı mı bu? Bu nasıl bu kadar pahalı amına? Az uçmuş atmış bir de. Ama altmış dokuz aldık kanka. yetmiş beş verdik, altmış dokuz aldık. Bizim bir tık daha çekmemiz lazım. Hatta buradan bir Royal daha gelmesi lazım muhtemelen.
Evet, bir tane daha Royal'e ihtiyacımız var. Bir Royal daha gelirse çok güzel olur bizim için ama bu, bu yapma bunu. Çöp ama. Bunlar çöp. Bunları bize verme. Bunlar yok yani, ben bunları elimin tersiyle iterim aga. Bana bunları verme. Night Wish gene olur, severiz. elli atmaya başladım. Kasa iki üç defa falan verdi. Salmam gerekiyor muhtemelen şu an ama salasım da gelmiyor. Bir Royal daha gel. Bir dakika. Bir dakika kanka. Bir dakika. Sessizlik istiyorum. Sessizlik istiyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yapma. yüz yirmi bir ne yapma oğlum. yüz elli dört manyak mısın sen? Bir iki x daha pay aldık buradan. Sat tabii ki de. Sat tabii ki de kanka. Bir kere üç beşli daha atacağım. Gene Royal Royal bir şey gelmez. Salalım bu arada. Çok verdi kasa. Bayağı bir şey aldık ya buradan. Kasa güzel attı harbiden. Kasa harbiden güzel attı kankam. İkinci açılış. Son bir kere daha Royal vermezse çıkacağım. Çünkü çok alacağımızı gayet iki üç katı aldık yani. Yeterli bir şekilde aldık. Evet, vermedi artık. Salmamız gerekiyor kasayı. Şurada Vakatak bir şey atar mı? Vakatak değil de kankam. Şuradan bir daha sonra deneyebileceğim neler var. Bank Bank var ama Bank Bank atsam atmasam pek emin değilim. Bir tık daha aşağı iniyor. Yüksek risk kasalarını şu an hala daha denemedim. Çıkartma kasalarımız varmış. on beşte Pristine mükemmel ya. Gambit de deneyebiliriz aslında. Gambit de bayağı satılıyormuş galiba. doksan dolara verip Gambit'lere bir beşli açısım geldi agabicim bak. beşliden şurada güzel bir şey alsak tatlı olur. otuz üç verdim ama ben doksan verdim. Ayıp. Yani otuz üçe doksan vermezsin. Büyük ayıp. altmış dokuz vermezsin. Gambit'imi atman lazım. Bak bir Royal bana vermen lazım. Bir tane Royal. Gelmedi mi? Gelmedi. Bir kere daha gelmezse salmam lazım kasayı. Yoksa sıçtıracak. Bir kere daha Royal bıçak geldi. Ananı sikeyim, bıçak geldi. yüz doksan bir dolar. Kaç para bu bıçak? Kaç para? Ticket'ı kaç? Bak halen daha doksan dokuz bin ticket'larda geziyoruz. Bugün gün dedim de gece bu arada amına koyayım. Bu gece ticket'ımız yüksek. Yani bugün yüksek itemlar çekeceğiz. Güzel. Güzel. Bir iki tane daha açacağım. Vermezse çıkacağım harbiden. Çünkü güzel atıyor kasa. Neon Rider pahalıdır. Güzel. yüz altmış ne amını sikeyim, ne çıkardım? Görmedim de ne çıkar. Bakamadım da. Manyak atıyor kasa ya. Harbiden hakkını veriyor. elli iki. Aldık ama devam edeceğiz. Devam etmemiz lazım çünkü aldık. Bir bıçak daha görür müyüm buradan? Dekimatör pahalı değildir muhtemelen. Evet, seksen dokuz doksan açtık. Kasana pa-, parasını ödedi diyebiliriz ona. Hatta ödemedi bile diyebiliriz. altmışlık Neon Rider bizi kurtarıyor ve buradan da yüz dokuz dolar yapıyoruz. doksan dolardan. Oğlum kasa manyak atıyor bu arada. Anasını satayım, ben böyle bir atış görmedim. Bir bıçak daha bana atar mısın? Bak bu sefer işte kötü attı. altmış kötü ama gene fena değil. Gene fena değil kanka. Gene fena değil. Hatta çok güzel bile denilen pahalı mı lan bu? yüz yetmiş iki mi? yüz yetmiş iki mi? Oğlum ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Şansa bak, sıfır sıfır doksan beş. Nerede lan o? Nerede o item? O item bakacağım o item'a. Bekle. Bekle bir bulayım. Gözüm, elim gözüm görmüyor. Ticket'ı kaç bunun? Gene doksan dokuz kanka. doksan dokuz bin ticket'ta geziyoruz. Harika. Harika. Şu an harika ilerliyoruz. Bu video sanırım en iyi katlama videom olabilir ya. Bak bir tane daha, bir yüz on daha. Manyak katlıyoruz şu an ya. Daha dört yüz falan, altı yüz envanterde var. Şu an bin iki yüz falan ve gayet de ilerliyoruz şu anda da. Manyak gidiyoruz. Ah bir upgrade, bir case battle olsaydı var ya, şu anda var ya manyak katlamıştık derken otuz altıymış.
Gereksiz bir reaksiyon. otuz altıymış kanka. Ben pahalı sandım onu. Altın ya. Golden Recoil pahalıdır kanka. doksan dört dört dolarda buradan alıyoruz. Güzel. Devam edelim. Halen daha beş yüz dolarımız var. Halen daha bitmedi bakiyemiz ve güzel iki tane daha Frost Mist'i alıyoruz. Buradan altmış üçmüş. altmış üç değil kanka. Bize bir doksanın üstü lazım. Çünkü beş tanesine doksan veriyoruz. Bir doksanın üstü verirsen bize anca öyle kar edebiliyoruz. Yani şöyle bir tane doksanın üstü bir item atarsan zaten doksan dokuz bin ticket'larda geziyoruz. Bizim için anca öyle kar oluyor. Bu arada iki tane daha açacağım. Bununla beraber bu bir oldu. Şimdi bir tane daha kaldı. Bir tane daha atacağım. doksan üstü gelmezse çıkmam lazım. Çünkü kasa vereceğini verdi. Evet, çıkıyoruz galiba. Yok, çıkmıyoruz. Dinliyor mu lan bu kasa beni amına koyayım? Bu kasa beni dinliyor bu arada. Bak Tiger Tooth falan verse şu an zaten gittik. Direkt gittik. Tiger Tooth geliyor mu? Yak. altmış altı verdi ama evet salmam lazım artık. Şu beş yüze geri yap, beni salacağım. beş yüz geri yap, salmam lazım artık. Wildfire güzel. yüz yirmi dört. beş yüz olduk mu? beş yüz elli sekiz olduk, tamam. Kankam iki tane bir sadece Dravox'tan denemek istiyorum. Tekli tekli bak. Sadece denemek istediğim için ne olur bana yetmiş beş doları piç ettirme. Birinde ettirdin. Ananı sik. İki tane sadece denemek istediğim için atacağım ya. Ne olur bana zarar ettirme burada. Bak beni pişman etme. Pahalı mı lan bu? Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Oğlum şaka mı yapıyorsun sen? Ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Ne oluyor bugün? Oğlum çok iyi lan, çok iyi. Amına koyayım çok iyi. Bir üç yüz daha buradan. Envanter ne kadar şu an bakmam lazım kanka. dokuz yüz seksen iki, dört yüz daha burada var. Her türlü siktik bugün. Her türlü. Kendi shop'tan gel. Kendi shop'tan. kırk beş dolarlık kasa. Gel buraya oğlum. Çok ilerliyoruz bugün. Bugün harbiden harika ilerliyoruz. Ama yapma yapma, direkt saldım bu arada. Kendi shop'ı direkt saldım. Peki kendi shop atmayacakmış kanka bize. Kendi shop'u çok denemesek de olurmuş ama. Şimdi e, ritüellerini hiç açmadık. elli centlik kasa, düşük bakiye kasası. Oha, elli sente adam bıçak mı atıyor? elli sente bıçak mı atabiliyor kasa? Vay amına koyayım. elli sente bıçak ne? Ben kaça açıyorum? beş tanesi kaça açılıyor? beş tanesi iki buçuk. beş tanesi iki buçuk olan kasanın beş açılışı bize nasıl mal olabiliyor? Sırt. iki kırık. Sırt. Joker ne kadar lan bunun? Joker'i iki yüz dört. Bir dakika. Bir tekli bir Joker açmak istiyorum. Tekli bir Joker. İlk defa da Joker modu denemiş olduk. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor oğlum bugün? Ne oluyor bugün? Bu ticketlar ne kanka böyle? Bu ticketlar ne böyle? Bak gece gece kar var ya. Harbiden bunu satmayacağım. Satmayacağım bunu. Gece kar var kanka. Şans yüzde, hepsinin şansı yüzde on değil mi bir de? Ananı sikeyim. Hepsinin şansı yüzde on.
Aç bakayım bir tanesi gelecek mi? yüzde on şansla. Yok. Yok. Negev attı bu sefer. Bir dakika. Bir daha aç. Joker mod da iyiymiş bu arada arkadaşlar. Hani öyle kötü falan değil. Joker mod da iyi de iki kere atlatmanın o sıkıntı. Gerçi attığının şeyini böyle toparlamış oldu diyebiliriz buna, değil mi? Evet. Ama harika gene de kasalar ya. Harbiden yani ilk defa bu kadar heyecanlı ve bu kadar eğlenceli şekilde kasa açılışı geçiriyorum diyebilirim. Manyak bir şey ya. Bu pahalı mı lan? kırk beş dolarmış lan. Oha. Nasıl kırk beş lan bu? İkili ikili açıyorum çünkü iki tanesi otuz sekiz dolar. Tanesi on dokuz ya, bir tık pahalıya geliyor oradan. on sikeyim. otuz dokuz daha veriyor. Bu da, bu da atıyor lan. Burada da atıyormuş ya. Atmaz sandım amına. Atmaz sandım ama bu da atıyor şu an. Hakikaten çok iyi aldık ya bugün. Bu itemları bir bıçak yapsak, bir birleştirsek çok güzel olur bu arada. Bir şey diyeyim mi? otuz sekiz daha geldi, güzel. otuz sekizde açıyorum. otuz sekiz. Ananı Royal versen bana var ya. Oğlum bana Royal versen çok güzel olur bu arada. Royal, bir tane Royal istiyorum senden ya. Beşli mi açsam bu kasayı? Ne diyorsunuz? Beşli açsam mı? Bence bir beşli açayım ya. doksan beş dolarmış zaten beşlisi. Hadi Bloody at bir tane Royal bana. Bir Royal. Anın. Kromokona pahalı mı? yirmi bir. Yok pahalı değilmiş. yetmiş bir. Açamıyoruz. Açamıyoruz. Bakiye bitti. Bakiye bitti. bin üç yüzdeyiz. bin üç yüzdeyiz bu arada. altmış tarafı da var. Dralox'tan bir üç tane açacağım kanka. altmış var zaten. Tam altmışımız var. altmışta bitsin, yetmiş bir sentimiz kalsın. Buradan bir şey gelir mi? Sağlık olsun artık. Buna da yapacak bir şey yok. Dostlarım bir milyon puanımız birikmiş. Bu puanlardan sorun olmuş geçen videolarda gördüm. Arkadaşlar siz kaşa, kaşa açtıkça, evet kasa açtıkça burada puanlarınız birikir. Bunları da gelip buradan arkadaşlar az, medium, high, epic denerekten bunları deneyebilirsiniz. İster burada rastgele şans için, ister eventten, ister marketplace'ten işte gidin kasa alın ya da skin alın direkt. Tamamen size kalmış. Mesela şöyle bir mesela diyelim ki arkadaşlar iki bin sekiz yüz elli bilet biriktirdiniz. Bu arada sekiz günü falan oluyor bunların genelde. Hatta her etkinlik bir ay sürüyor. Yani bir ay süreniz var bunları biriktirmek için. Mesela ben buna geldim. Satın aldım. Direkt açıyorum mesela beleş. Benim puanımdan eksiliyor. Param yoktu zaten, gördünüz. Beleş yetmiş bir sent kanka. Temiz. Ayrıca zehir kodunu kullanarak da yatırım yaptığınızda zaten bunlar da kazanıyorsunuz yine. Bunlardan da geliyor. Manyak oluyor arkadaşlar ya. Cidden manyak oluyor. Burada şu print stream'i tekte vurduğumuz için hala çok mutluyum. Şöyle çıkmadan bir itemlarımı bütünleteyim kanka. Şu bıçağı size verebilirim aslında. Şu bıçak dursun amına. Şu dursun ya, ben bunu size vereceğim ya. Şu bıçağı da size vereceğim, dursun. İlerleyen günlerde o bıçağı size vereceğiz. Şimdi sekiz yüz elli lan print stream verme, print stream pahalı, manyak mısın? Şimdi beş yüz dört dolar var. beş yüz dört dolara bir tane bıçakla değiştirelim kanka. beş yüz dört dolara değiştirsek mi değiştirmesek ne yapsak? Bir dursun amına koyayım. Şu bıçaklar şimdi dursun. Bunları bakarım ben fiyatlarına göre. Birleştiririm. Ona göre çekelim şimdi. Yok, yok boş yere çekmeyelim. Şu bıçağı zaten size vereceğiz ilerleyen zaman videolarda. Onu kesinlikle basmayalım. O dursun. Şöyle bunu ayıralım. Dostlar videomuz buraya kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.